ناحية BBL اللي بيقدر يقول لنا حاجة زي كده هو
Yine Viper.
Sentinelsiz meta mı
Onlar çok garip oynuyor.
Doğan,
yapıyoruz ya?
اللي بيلعب برضه بريز المرة دي.
göstermek istemiyor olabilirler mi komplarını?
اما بالنسبة لإليت فايبر بريف يكون البريمستون بتاعنا،
Bunu ayrı bir komp yapmış olabilirler mi?
Viper komplarında genelde Senta oynanmıyor abi zaten.
وباورا يكون هو السكاي.
Yani aslında bir tercih gibi geldi bana.
من الناحية الثانية نصر نصر يا نصر يا نصر.
Ya mesela onlarınki garip şu an, onlar yapıyor.
آخر ال games في سهرتنا النهارده بالنسبة لفريق النصر.
Bite'da mesela BBL'in oynadığı şey tam değil mi yani?
اما overall عندنا game آخر هيجمع الفريقين
Böyle oynanmıyor mu zaten?
Öyle mi acaba dedim ben.
Evet, tam böyle oynanıyor. Aynen. Tam o combo oynanıyor.
على ال attack. اما بالنسبة لريزي من BBL من على
Ya bridge yerine farklı şeyler olabiliyor genelde. Onun dışındaki dörtlü böyle oluyor genelde.
Elitten bir kill gelmiş bu arada Entry'e.
يعمل push كده على طول زينون أول واحد هو بي fall down معانا هنا علشان تبقى ال advantage لفريق BBL، الفريق اللي هو لو كسب دلوقتي هيلاعب فريق فالكونز
Brimstone'ları yok. O oyunun sesini ne güzel açtılar ya. Oh oh oh.
Okey.
بكره، ونصر خلاص مش هيكون ليه اي chance ثانية.
Olur.
ولكن افيز وسايبيست كل واحد منهم ب kill دلوقتي علشان تبقى
Peki.
Melih.
Bir can lan o.
بعد ما كانت 5 في 4 بقت 4
Vurdun onu he.
Shower geliyor. 6 can bu herif ya.
في 3. BBL هم اللي معاهم
O düşecek hemen de.
Şuna bir mermi dokunsa.
ال disadvantage الزيادة العدديه الناحية الثانية فريق نصر.
Bak adam free koşuyor. Burayı tara.
سايبيس هيلقط فيه 6 HP وريزي على
Aynen öyle Rize. Aferin oğlum.
Rizzi.
طول يفتتح ال kills بأول kill blindly على سايبيست
Rizzi Power'a bu arada switchlemiş şey burada rolü.
Evet roller
Skybridge tam tersi oynuyorlar.
من ورا ال box في ال pocket عشان يجيب أول kill.
switch.
هل نشوف ال fake؟ هل نشوف ال switches؟
Çözer çözer.
بيروح
Oy Brave.
Helal oğlum, helal oğlum Brave.
بريف على طول بي defend ال
14.
İmkan bitti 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 bitti.
defuser ويجيب double kill، واعتقد خلاص ال spike هتتحول ل defuse عشان أول rounds تروح لفريق BBL على حساب فريق نصر.
Nice oğlum. O ne öyle? İyisin Brave, iyisin.
للأمانة.
Buradan devam.
Çok enteresan ya.
زي ما انت شايف دلوقتي دخوله، لكن مفيش اي connection من ناحيته، لكن بريف على طول يرد ويجيب ال kill الأولى بال Phantom، يخلي ال
Açılmıyor da yani.
Brave iyisin.
purchase دي worth دلوقتي.
Bir kill'i var.
وزانون أول واحد برضه ي fall down من فريق نصر.
Rush'ı durdurmuş.
شفنا اللي حصل دلوقتي، ولكن على الناحية الثانية فاك ياخد damage كبير قوي، يبقى 28 HP أو 20 HP بالظبط.
Lan oyunun sesini de açtılar buradan ya. Sıkıntı yok.
وفي rotations على طول جاية ناحية ال garden نصر.
Bu haritayı kazanırsak finaldeyiz.
دلوقتي هنا ال peek على طول، بس الفار بال kill بال classic ياخد بورا دلوقتي يقف ي fall down، واعتقد ان فعلا القرب هتبقى
Son maçı önemli olmadan.
Şu roundda bir yeşil.
دلوقتي من ناحية فريق نصر. لسه مفيش اي دخول على ال site، بيحاول يجيب kill وريزي على طول ب kill ثانية على سايبيس دلوقتي، وكمان kill بالمولوتوف دلوقتي من ريزي.
Tık. Tık. Rizi çok solid.
أعتقد ان نصر لازم ت fall back، وفعلا ياخدوا ال teleport وي fall back، ولكن لسه في player واقف على ال A site، واعتقد افيز already شاف ان اليت موجودة على ال A site.
Döndüler ama orada Elit. Güzel zehir.
كل اللي بتحاول تعمله نصر دلوقتي انها تعمل plant لل spike لمجرد
Çok güzel oğlum.
Güzel oyaladı
الايقاظ،
Hiç ölmeye gerek yok.
ya.
وفعلا ده اللي حصل.
Darlı adamları yeter.
واعتقد دي أقل الخسائر اللي تطلع بيها
Oyalayamamış bence şu an.
Oyaladı oyaladı.
نصر بعد ال double kill اللي جابها ريزي، وكمان بريف ال double kill هو كمان كوشماركس يرد بأول kill في ال pistol.
Bizimkiler geldi o sırada. Kill vermedi, o önemli. Bravo. Üçüncü round.
<laughs>
A'ya doğru bir yöneldi. Nasır. Bir geldi.
Sen şu an Discord'da bunu mu verdin?
Evet. Bunu izliyorlar.
I've got your trail.
Bunu izliyorsunuz değil mi Discord'da?
Evet.
Tamam.
Benziyor.
Lamba alındı. Ultisi var bu elemanın. Bu dert.
Hiçbir şey olmaz abi.
Plant de atılıyor.
Hiçbir şey olmaz abi.
Power'a hala orada.
Çok güzel yorum ya.
Spike planted.
Helal oğlum Rizi. 5v4. BBL yavaş yavaş giriyor. Bir evden bir kill daha. 5v3 durumda şu anda. Swiss. O da öldü Kuti'ye, inanılmaz amatörce hareketler.
Player standing.
Ama yani o nasıl bir silah değiştirmek zaten?
Evet.
Yani nasıl yaşamayı bekledi ki orada?
Çok yanlış ama shotgun'ı vardı işte. Oy. Bravo. Bravo çocuklar. Seri seri.
Helal takım.
Seri seri. Chat harbi yoruyorsunuz. Hadi babacım salın ya. Her istediğinizi yaptık ya. Giremezler biliyorsun.
Hayır hayır, şey yok.
Ha şey delay yok. Aa atamadı. Ulan be.
Aa.
Nice lan Rizi.
I know exactly where you are.
Aa bir can.
<laughs> Döv, döv onu, döv onu. Boğ onu orada.
Ne oluyor lan? Abi zehirden ölüyoruz. Ulti attık ama. Bekleyip atsaydık keşke. Çok acele ettik ulti için ya.
Spike planted.
Bir iç ultiyi yani biraz beklesek atsak winnable'dı. 2v4. Güzel.
Bir HP bu.
One enemy remaining.
Enti.
Anti.
Enti. Hiç göstermediler ya.
NT'de başlamışlar.
Herif nerede öldü acaba?
Short.
Gördüm.
Ya Scooty orayı almış evet. Yani Observer fark etmiyor ama.
Helal Kuti.
Observer neyi fark etti ki?
<laughs> Ultisi geldi.
Ultisi var Kuti'nin.
Tamam, B'yi pushladık hem. Power'a dön artık.
Çok iyi net yalnız.
Çok iyi hem de. Bir de ultiyi açacak şimdi. Hop.
Çok güzel oğlum. Oo, büyük darladı adamları.
Abi tek başına
Time to shine man.
Büyük darladı adamları.
mahvetti yani gerçekten şu an bak Science tuttu.
Cypher Shower geldi. Ne çok iyi lan Kuti.
Ah be. Aldı bir tane daha,
Spike down A.
Daha ne yapsın?
daha alır da.
Last player standing.
Oo! Ne? Ne?
Helal takım.
<laughs> Double tap attı.
Tamamdır.
Wallbang.
Çekin PC.
Launching smoke. Remember to talk to each other out.
Yaklaştı. Bizim
Tamam.
El koymuş.
Lan hiç de damage yemedim.
El koymuş.
Bravo. Buna elit.
Bekliyor olmamız lazım.
Efe'min elleri bugün bir ısınmadı ya.
Efe evet giremedi oyuna.
Isınacak ısınacak girecek.
Giremedi.
Easy.
Takım açığını kapatıyor ya şu an. Rizzi ne diyorsun ya? Ah NT.
One enemy remaining.
Aa, ulti geldi bir de.
Aldın lan Power'a.
Power hiç belli olmaz.
Hadi lan Melih.
Spike planted.
Hızlı geldi ha.
Çok hızlı geldi.
Hızlı geldi evet. Ama bura dert işte.
Aha.
Direkt giriyor mu? Aa! Aa! Aa!
Aa! Hadi.
Ya sen var
Yok artık.
Helal oğlum sana, helal play.
ya! Aferin sana be! Abi tecrübe ya.
İnanılmaz.
Helal oğlum.
Helal olsun lan.
Ya böyle bir tetik disiplini var ultisinin yok bu arada ya.
Nasıl böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok iyiydi.
Don't even try me.
Çok iyiydi. Güzel oynandı.
Ya tabii ki 5-1'in verdiği rahatlık vardır biraz.
Tabii kesinlikle.
Ama yani gerçekten bak bu tarz şeylere ben çok yükseliyorum ya.
Güzeldi güzeldi. Lambaya çok hızlı girdi. O iyi oldu.
Bak görüyor, arıyor. Buldu ikisini.
Yani adamların da bu arada ikisinin de hiç bakmaması arkasına, o da biraz şanslı diyeyim yani.
Satchel out.
Vallahi hiç umurunda olmamış ya ikisinin de.
Aha.
Yeah.
Çalışmamış.
Wow.
Şovda.
Temiz entry'ler. Makara bind'miş ya.
Bind'in güçlü olması önemli. Avrupa'da hep Bind'lar önemlidir. Yani çoğu Avrupa takımı Bind oynar.
Peki.
I've got your trail.
3 ve 2 ulti bastılar. CT pushluyor. Evet Rizi. Evet Rizi. Ah.
Anladım.
Geçtiklerini duydu, anladı.
Info da aldılar.
Gerek yok. Aynen. TP girecekler. Ne yapıyorlar?
Ne o gitti, B'ye gitti. B'ye kuracağım.
Evet Kuti gitti.
Kuti'ye direkt dümdüz yazdım bu arada.
Aynen. Hazır bekliyor.
Aa, bir de öne kuruyor galiba.
30 seconds left. One enemy remaining.
Ah. Kuramaz.
Tekrar A koşuyor.
Aynen sola aldı. Tekrar A koşuyor.
Teleportları duydu.
A'ya mı gidiyor tekrar? <laughs> Koş bakalım kardeş.
Teleportları duydu abi. Normal.
15 saniye kurar.
Para paradır diyor.
10 seconds left. Spike planted.
Dileniyor şu an.
Çok iyi stun.
Abi <laughs> şaka gibi bir stun bence.
One dead. Hawk out. Blinded.
Nice.
Hele.
Kamerada yok zaten. Chat'teki kulak kulak değil. Şulos. Sal abi.
Duydular seni, duydular seni oğlum.
Saçmalama.
Allah!
İyi bari kaçtılar. Nasıl kaçtı lan orada?
İş için ulti niye harcıyor?
Ulti, bomba. Her şey attılar. Kuti.
Aradan
Çok iyi edit be.
Çok iyi.
Kuti, Kuti. Vuracak. Nice.
One enemy remaining.
Fark etti şu an.
Şu an yok ediyor ya bizimkiler.
Spike down A.
Yok ediyorlar yani. 8-1.
Poison orb emitting. Poison's off.
Şehit sayısı artıyormuş bayağı.
6 olmuş.
6 mı olmuş?
Poison's off. Here.
Bu sefer takım olmuş işte. Hadi bakalım inşallah sezon içinde de aynı performansla oynarlar.
Adım adım biraz ya.
I know exactly where you are.
Aynen öyle.
Blinded.
Güzel.
Her maç önemli. Hep önümüzdeki maça bakarız.
Güzel flash, güzel ulti. Kuruyor ama. Çok güzel kill.
Spike planted.
Arkaya keşke ona da gitseydi. Verme lambayı.
Duyuyorsun, duyuyorsun.
Bir can ama galiba. Evet bir can. Nasıl kendisi de ölmedi ya?
Güzel. Tamam, o Raze'i vuracak. Aa, çıkmadı.
Last player standing.
Attığı flick'i gördün mü? Skye vurdu ona ha Brave'i.
Gördüm.
İnanılmaz bir flick attı bu arada. Guardian'la.
Ve koydu da kafayı aslında.
Scout destroyed.
Güzel infomuz var.
Hawk out.
Peek de olabilir. Ay, Brave'in yeri çok iyi.
Okey. 2-1.
Oy. Vurdu ona da. Helal Kuti.
One enemy remaining.
Kuti geldi kral ya. Çok iyi oğlum. Çok iyi. Kuti Rizi ikilisinin site'lara retake'i çok başarılı.
Last round in the
Hep yerinde yani.
Aa. Bir can kaldı ya.
I've got your trail. Spike planted. Time to hunt. Scout destroyed.
Nasıl yapalım?
Ne vuruyor?
Okay.
Önde darlıyorlar bayağı.
Retake var bence.
Skill'leri kalmadı.
Ama şey yok. Satchel yok.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Nice ha.
Buried.
Hadi. Zaman yok o kadar. Otur.
One enemy remaining. Last player standing.
Hadi çık çık çık. Helal.
Çözemedik. Değil mi?
Çözdük ya.
Çözdük.
Emin miyiz?
Çözdük çözdük.
Çok ucundan bitecek ya.
Bizde
Ay.
NT. Kuti smoke içi. Brimstone shoulder atıyor sadece. Oo, headshot yedi bu arada.
ya ama 3 kişi bakıyoruz.
60 can. Kuti'de evet. Zırh da var. Sen zırh al, sana ghost'unu atalım demişler.
Kuti'nin eli yanıyor ya. Bunu vur. Ay çok iyi Elit. Bravo oğlum.
Önemli ya.
Kritik kill'di.
Elinde kimse yoktu evet.
Onu vuramasaydık dert. Çok iyi oğlum Kuti.
Spike planted.
Yani dirseği biliyorsunuz sokayım.
Yani 4v3 bir arkalarına baktılar. Kontrol ettiler.
CTV yüksek.
Bravo Elit. Bravo Reis'i.
Last player standing.
Tamam sal gelsin. Disiplini bozma. Bravo. Çok iyi oyun.
Ya sakin oynuyorlar, güzel oynuyorlar şu anda bakalım.
Evet. <laughs> İnanılmaz.
Ouch!
Bravo oğlum. 5v2 round bitti gibi bir şey yani. Zaten klasikte oynuyorlardı.
Spike planted.
Oo.
Last player standing.
Şu an Kuti o adama sövüyor mesela. Bayağı ağır sövüyor.
Evet ya, gerçekten sağlam sövüyor bu arada.
Evet. Welcome. Kaydı alıyor mu? 4v4.
Spike carriers down. Spike down A.
Nasıl yapalım? Gitsek mi B'ye?
Onu
Last player standing.
Elit bomba orada abi. Bombayı götüremedik. Yapsana bir elit. O ünlü şov ellerinden. Bir tane yap bize izlet hadi. Keyifle izleyelim. That's one. Uyudu adam bu arada. That's two.
Aha.
That's two.
İki can.
30 seconds left.
İş.
İki can kalması.
Can sıkıyor.
Ah bomba bir de öbür tarafta düşse.
Ent.
Evet.
Ent.
Elini Güzel aslında.
Pushladılar. Kill'i de aldılar. Çıktılar. Buna dikkat etmemiz lazım. Artık onlar da farklı oyun oynamaya çalışıyorlar tabi. Baktılar normal oyunlara iş yapmıyor. Bu tarz pushlara dikkat etmemiz lazım. Hiç oyunu uzatmaya gerek yok.
Oo, nasıl döndüler hemen? Ha, kaldı biri. İki kaldı.
Maç sonu yayın finish mi? Abi finish olur. Bir de üzücü haberler de var ya. O yüzden bugün salarız yayın işini. Maçlardan sonra. Reis'in her yere dönmesi.
Spike planted.
Elit Rize.
Last player standing.
Bir de line up oluyorlar.
Enti.
Anti.
11-5.
Stun'lı vurdu ya şeyi, Kuti'yi.
Kuti değil mi? Öldüler. Lol. Eyvah. Eyvah. Ya smoke kill'leri.
Kardeşim.
Smoke'tan öldük ki zaten.
One enemy remaining. Spike down B.
Enti oğlum enti. Haydi gun round. İyisin kutu oğlum.
Çok güzel ya.
Güzel entry.
Viper'ın ölmesi çok iyi oldu bu arada.
Direkt geri çıktık. Viper'ı öldürüp. 2'ye 2 tutuyorlar şu anda. Brimstone ultileri var. Çok da böyle dakikayı harcamasak güzel olur. Elit ulti açacak büyük ihtimal plant'tan sonra. Da burada trapler dert biraz.
Güzel.
Götür götür köpeği. Lan köpeği ya.
Tamam kardeşim.
Gösterdi.
Ha, gösterdi doğru artık şey oldu ya.
Gösterdi abi burnuyla.
<laughs> Burada da.
Aa, burada dedi.
Welcome to my world.
Güzel.
30 seconds left.
Eyvah. Gördü. Onu da onu da vursa aldık ele diyecektim de. Dur bakalım, elit ulti var. 3 ve 3.
Elit ulti Brave şeye mi gidiyor? Line-up'a mı? Yok, gitmedi.
Şimdiden attı Brave. Cypher sıkıntı. Yapma.
Power ayık ona. Power ayık ona.
Geldi. Kötü ulti.
Acele et.
One enemy remaining.
Here.
O da bir tane daha.
Helal sana oğlum. Ah be.
Görmedim onu.
İkinciyi görmedi. Spike'ın arkasında. Ah ya.
I love
Aferin lan Eren. İyiydin.
Beynimize indi harbiden ha.
Bomb buddy out.
Toxin screen down.
Eyvallah Mehmet.
Viper Cypher B'de. A'yı 3 tutuyorlar.
Dert.
Ay Paolo geçtin lan.
Dert. Aha.
Ama AP dert.
Geçti.
Aha. Ay ne oluyor?
Büyük tripte şu an bu çocuk.
Diyor ki ben yerleştim baba.
Güzel bomba.
Çok iyi nade.
Bomba.
O flash gelmese.
Yakalayamadık.
Geçtiğini biliyor.
Off your feet!
Bot da.
Abi. Abi.
Abi.
Jackass.
Hiç çeklemedik ya. Dur bakayım.
30 seconds left. Spike planted.
Aa, operatörü vurmuşuz bu arada.
Ay.
Launching smoke.
Helal lan Kuti'ye.
Ay koymuş da eğimi kafaya be.
Power.
Klasik işi.
Klasik işi. Kötü.
Last player standing.
Aha.
Seek them out.
Çözüyor, çözüyor,
Abi
çözer.
çözüyor, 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 çözüyor.
Olsun olsun olsun.
Klasik sevgili.
Hadi bak 11-8 oldu ama. 9-3'ten 11-8 babaca. Hatta 9-3'te geç 11-3'tü değil mi?
Evet.
11-3'ten.
Yani şu noktada yapabileceğim şeylerden biri aslında ulti tekleyebilirdik skora güvenip.
Tablet seçenek.
Remaining.
That's three.
Bu el Kuti'nin ultisi olacak. Bakalım. Buyurun.
Kuti ulti var.
Brave'in orb ultisi var.
Abi değişik değişik enerjiler verdiniz.
Ona bir şey yapacak
Bak chatle konuşuyorum. Yok BBL böyle strese sokmuyor. Böyle olur mu bilmem ne falan.
Doğru.
Değiştirin enerjinizi ya.
Doğru. Stressiz abi gene.
Tabii bir de off-season turnuvaların iyi yanı tabii. Yani sonuçta burada atakta bir tıkanıklık var. Takım ona bakacaktır yani. Bu yanı güzel zaten.
Eyvah. Tamam güzel.
Lambayı alamadık.
Nerede?
Ne alaka?
Bu nerede? O ne?
Ne iş?
Aha.
O ne oğlum operatörle?
Dünya turuna çıkmış. Ve Kuti
Kutu ölecek.
tek başına. Dönmesi için bir sebep de yok. İstemedi.
Bu nasıl bir flank ya?
Ha, B oyuncusu gelmiş. Rotate olabilir. Aynen.
Güzel.
Anladım.
Güzel Brave.
30 seconds left.
Bir daha döndürüyor Power'a. Çünkü Shower'dan geldi. Onu vurması lazım ama Power'ın.
Vurması lazım ama.
Vuracak, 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 vuracak.
Net vurması lazım ama.
Bravo oğlum.
Finished.
Ha.
Çok iyi oyun ya.
Diğerini de gördü. Çok iyi oyun.
Flash var.
Harbiden çok iyi oyun. Tamam, hiç gerek yok. Aynen.
Heal up.
Heal'la.
10 seconds left.
Güzel. Bravo Power'a. İyi oynattı. 3 ve 2.
Bu hızlı geldi ama lambaya. Dikkat kesin bakalım.
Tam boş lambayı anladık şimdi herhalde.
Last player standing.
Ha.
Bravo Power'a. Bravo oğlum.
Helal, nice, çok güzel.
Gerçekten.
Helal.
Oynattı.
Onun kollarıysa hakikaten oynattı ki muhtemelen onun
Onun kolları, onun kolları.
Match point.
kolları yani.
Yani Kuti casual 30 bırakıyor her maçı herhalde.
Ah, bir can.
Aa.
Abi nasıl yani ya?
Kime sıktığını o kadar göremedim ki.
Brimstone'a sıktı da. Brave'e. Nasıl bir can ya?
Poison orb emitting.
Brave artı ultimiz var bu arada.
Onlar da güzel orp aldılar. Skybloom. Cypher yaptı.
Kuti'nin gene ultisi var oğlum. At artık şunu at.
Ya ama yeter artık bu da adam da ya.
Durmuyor ya. Hep de bak attırıyor.
Bak yani gerçekten çok iyi.
Bakalım.
Ulti şovdu biraz. Brave dertte.
Raven trade de zor.
Brave ölecek. Trade de alınamadı. Yap oğlum.
Helal oğlum.
Elit.
Bir.
Kurduk en azından.
Ha.
6 mermi.
Helal oğlum.
Oh!
Oh.
Breezy ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Last player standing. Last player standing.
Oh. Time to shine elite.
Erken çık.
Niye?
NT man, NT, NT.
Niye?
Orada ben de olsam ben de erken çıkardım. Neden biliyor musun?
Unexpected denedi, mantıklıydı.
Bekleneni yapmamak orada aslında.
Timing yakaladı.
Timing yakalamak. Adam bombaya koşarken çıkıp vurmak aslında da. Vallahi
Acaba canının az olduğunun infosu mu yok?
haklısın da.
Canı az abi, otursa kalkamaz yani. Pık pık. Bir saniye daha.
Evet.
Spike'a doğru yürüsün.
Acele etti. Biraz daha bekleyebilirdi. Doğru.
Biraz daha Spike'a doğru dönsün.
Ne yaptı bu? Şimdi şeye girdi.
Bir daha bir tek atın oraya.
Ultiler resetlendi bu arada genel olarak.
Okey.
High Beast'in gelecek sadece.
Ya şu Sky Heal'ını herhalde en efficient kullanan takım olabilir NASR ya. Full adam ambulans gibi herkesi döndürdü hayata. Abi çok dert işte ya. Of.
Ayık lan.
Ayık ayık da.
Duyduk sesi de.
Çok iyi lan Rizi. Aferin lan sana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok hızlı davrandı.
Çok hızlı vurdu.
Çok hızlı davrandı.
Vak tek başına çıkıyor. Ortaya kalsaydık iyiydi ama. Çıktı.
Şunu vursak ya. Tamam, yerini öğrendik.
30 seconds left. There.
Çok güzel power.
Aman.
Aferin lan.
Araba.
Önemli kill.
<laughs> Enteresan bir exit'e gitti. Evet.
Harbiden.
Aman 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 aman.
Vurdu.
Oğlum Brave de orada sandım lan. Öyle bir yere geçmiş ki.
Oğlum evet, ben de Ferit niye öyle oldu?
<laughs>
Ben de öyle sandım bu arada.
Köşeye geçmiş bir de. Güzel trade. Gördü. Silah.
Çok iyi.
One enemy remaining.
Kuti ne diyorsun ya?
Attackers win.
Bir oraya bir oraya hesabı.
Tertemiz.
Güzel.
Ege.
Olur illaki böyle comeback'ler Valorant'ın içinde var yani.
Güzel.